Galata Sohbetleri'yle karşınızdayız. Yüzyıllardır ticaretin ve kültürün merkezi olan bu kadim mekanda bugünün iş dünyasını şekillendiren konuları ele almaya devam ediyoruz. Değerli konuklarla birlikte bugün de karşımda PwC Türkiye Yönetim Danışmanlığı Lideri Sayın Cem Aracı var. Cem Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Bugün iş dünyasının gündeminde olan belki de en öncelikli konulardan birisini sizinle beraber ele alacağız. Sadece bugünü değil, geleceği de şekillendiren bir konu: yapay zeka. Yapay zeka tabii hayatımıza belki görece yakın zamanda girdi ama gerçekten çok önemli bir giriş yaptı diyebiliriz. Üstelik bugün yapay zekanın farklı boyutlarını da ele alıyoruz. Özellikle yapay zeka ajanları ya da Agentic AI denilen konuyu ele alıyoruz. Belki bugüne kadar biraz daha böyle yardımcı bir fonksiyon olarak görülen yapay zeka artık Agentic AI ile beraber aslında kendisi de karar veren, daha otonom da çalışabilen bir yapıya büründü. Ama detayları sizden alalım.
Daha önceki görüşmemizde aslında biraz yapay zekadan bahsetmiştik. 2023 Ekim'den beri çok popüler bir konu. Yıl tabii çok 10 yıllardır olan bir konu ama çok popülerliği 2023 Ekim'den özellikle ChatGPT kullanmaya başladığımızdan bir konu. Son gündemimiz Agentic AI, yapay zeka ajanları da diye çevrilebilir. Niye böyle buraya geldi ve nedir aslında, bir oradan başlayalım. Gündelik hayattan örnek verelim. Bugün yapay zekayı kullanırken çoğumuz günlük hayatımızda bir şeyleri sormak için ya da bir mesaj yazdırmak için, bir sunum yaptırmak için kullanıyoruz. Dolayısıyla bir chatbot olarak kullanıyoruz. Bunun bir sonraki aşaması aslında bizim işlerimizi, süreçlerimizi baştan sona kendi kendine yapması, otonom bir şekilde yapması, kararlar alması, öğrenmesi. Yani vaat buydu en azından, hayal edilen buydu. Yine gündelik hayattan bir örnek verelim. Şöyle ben özetliyorum Agentic AI'yı. Evde otururken canınız güzel bir yemek yapmak istedi. ChatGPT'ye veya bir uygulamaya girdiniz. Yemek tarifini sordunuz, malzemeleri sordunuz, cevabını aldınız. Sonra gittiniz, alışverişinizi yaptınız, tarife bakarak yemeği yaptınız. Buradaki kullandığınız bugünkü klasik yapay zeka, üretken yapay zeka uygulaması.
Ki hala insan faktörü de bunun içerisinde.
Tabii. Bunun yerine evde otururken yemek yapmak istediniz. Yemek yapacağınız yemeğe girdiniz. Sizin için tarifi verdi. Sizin için gitti. Alışveriş uygulamanıza login oldu. Oradan yemeğin içeriklerini, işte zeytinyağını, makarnasını, bilmem nesini hepsini içeri koydu. Siparişi verdi. Kredi kartınızla ödemenizi yaptı. Sipariş evinize geldi ve size de mesaj attı. Sipariş evinize geldi diye. Burasına Agentic AI diyebiliriz. Yani sadece cevap veren değil, sadece yönlendirme yapan değil, içerik üreten değil. O içerikle ilgili karar alan, hangi markayı seçeceğini, hangi yağı seçeceğini, hangi ürünü seçeceğini, ne kadar alacağına karar veren, siparişi veren, ödemeyi yapan bir Agentic AI. Yani süreci baştan sona, şimdilik yemeği yapmıyor tabii ki. Oraya kadar daha gelmedi. Ama bu şekilde biraz özetleyebiliriz. Şirketlere gelince de aslında benzer bir yapı var. Bugün de şirketlerde hala Ya da en azından geçen seneye kadar üretken yapay zekaya analiz yaptıralım, içerik ürettirelim veya makine öğrenme modellerine, yapay zekaya tahminleme yaptıralım. Soru soralım, kütüphanemizi yükleyelim, bizim için analizler yapsın. Bunların hepsi çok güzel ve yapılıyor. Ama yeterli gelmiyor. Talep ve arz daha farklı ilerliyor. Şu anda gelinen nokta çalışan üretken yapay zekaların veya agentic AI'ların geldiği nokta biraz da başından sonuna işlemleri bitirebilmek. Yani burada işte notlar aldım, neler yapıyor, nasıl bu süreci yapıyor, yapabiliyor diye işte amacı belirliyor. Kendi başına plan yapıyor, girişimde bulunuyor. Yani deniyor, olmuyor, başka bir yoldan bir daha deniyor.
Dolayısıyla kendi kendine bir öğrenme süreci de var.
Kendi kendine öğrenme süreci var. Çevresini gözlemliyor. Dolayısıyla biraz strateji geliştiriyor. Bu işi daha kolay nasıl yaparım, daha etkin nasıl yaparım diye. Süreci başlatıp tamamlayabiliyor. Aslında biraz insana benzer. Bizim tabii ki o kadar daha aşamaya gelmemiş olan bir halimiz gibi düşünebiliriz.
Dolayısıyla Agentic AI'yi belki diğerlerinden farklı kılan konu biraz daha böyle muhakeme yeteneğinin de gelişmiş olması diyebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla kendi kendine de karar verebilen ve dediğiniz gibi uçtan uca bir süreci yürütebilen, orada çeşitli karar noktalarında belki inisiyatif alabilen ve süreç bittikten sonra da kendini geliştirebilen bir yapıya sahip herhalde.
Evet, aynen. Yani burada aslında konu uzun zamandır Robotic Process Automation, RPA veya robotlar, yazılım robotları kullanılan uygulamalar. Tüm firmalar bunları çeşitli alanlarda kullanıyor. Ama daha sorgusal bazlı, yani kurallar bazlı ilerliyoruz. Şöyle olursa şöyle yap, böyle olursa böyle yap, şu database'e bakıp şöyle bir toplam çıkar gibi kurallar bazında ilerliyoruz.
Önceden belirlenmiş kuralları devam ediyor.
Evet, devam ettiriyoruz ve devam eden görevler için, durmadan tekrarlanan görevler için gayet de verimli, hala da kullanılmaya devam edecek faydalı uygulamalar. Ama işin içine biraz muhakeme gelince, inisiyatif gelince, biraz game theory ne seçeceğimizi karar verme işi gelince o yeterli gelmiyor. Ona da şimdi artık intelligent automation, yani akıllı otomasyon diyoruz. İşte akıl kısmını aslında yapay zeka ve bu konseptin de tamamına agentic AI ve yapay zeka ajanları diyebiliriz.
Peki Cem Bey, böyle zaman zaman iş dünyasının böyle gündemine kavramlar gelir, popüler olur, sonra kısa zamanda geçer. Bu da öyle bir kavram gibi görünüyor olabilir bazıları için ama benim anladığım kadarıyla aslında burada ve kalıcı ve son zamanlarda da daha fazla gündemimize geldi. Bunu tetikleyen unsur ne oldu?
Kavramların adı değişebilir ama genel olgu değişmez. Yani isimleri değiştirebiliriz önümüzdeki yıllarda. Ne bunu tetikledi? Aslında her şeyde olduğu gibi talep ve arz. Şimdi yapay zeka ile ilgili 2-3 yıldır durmadan konuşuyoruz. Ama şöyle bir gerçek de var. Hala özellikle şirket yöneticileri, şirketteki çalışanlar tamam da bu faydası ne? Ne kadar bir getirisi oldu? Bu gerçek mi değil mi? Bu kadar işe yarıyor mu yaramıyor mu? Ya da hani amiyane tabirle balon mu değil mi gibi bir şey var. Haklı da bir talep. Dolayısıyla şu anki talep şu: tamam soru soruyorum cevap veriyor ama o zaman hani göreyim de işi de yapsın. Benim kadar iyi yapabiliyor mu? Onu da yapsın diye bir talep var. Şirketler artık bunu gerçekten iş süreçlerine entegre etme talebindeler.
Arz talebin tarafında da ise gerçekten teknolojinin gelişmesi gerekiyor. Yani o işleri agentik şekilde baştan sona süreçleri yapabilmesi, ilgili veri tabanlarına bağlanması, karar alabilmesi, oradan bir içerik üretmesi, onu sonuca bağlaması için birden çok teknolojinin aynı paralellikte gelişmesi gerekiyordu. Burada yani ürün kalitesi ve kapasiteyle alakalı bir konu var. Çok sayıda teknoloji firmasının, çok sayıda markanın, çok sayıda LLM'in aslında kapasitesi ve etkinliği gerçekten son 2 senede arttı. Siz de kullanırken günlük hayatınızda her hafta girdiğiniz zaman uygulamaya yeni bir özellik olduğunu görüyorsunuzdur. Yeni bir model olduğunu görüyorsunuzdur. Dolayısıyla kapasite arttı, arz arttı. Talep de birleşince artık firmalar gerçekten Agentic AI uygulamalarını kullanır hale geldiler.
Ki işin doğası gereği bu kapasite arttırımı da herhalde böyle lineer, doğrusal bir şekilde değil, böyle çok hızlı, geometrik bir büyümeyle gidiyor, değil mi?
Çok geometrik bir büyümeyle gidiyor. Tabii ki genel hep konuştuğumuz kısıtlar var. Enerji, iklim, finansa ulaşım. Yani bu teknolojilerin, veri merkezlerinin ve teknolojilerin büyümesiyle alakalı belirli kısıtlar var. Olması gereken kısıtlar da var. Regülasyon gibi, etik konular gibi. Ama dediğiniz gibi çok hızlı bir şekilde artıyor. Kullanırken kullanıcı sayısının artmasıyla beraber kullanım miktarımız da artıyor. Yani kullanıcı sayısı çok arttı en başta biliyorsunuz. Ama günlük kullanım miktarımız da inanılmaz artmış durumda.
Bir kullanıcının ne kadar yoğun kullandığı, evet.
Evet.
Dolayısıyla hayatımızın artık daha fazla içine girdi diyebiliriz. Peki bu yapay zeka ve özellikle agentik yapay zeka şirketlerde daha çok hangi işlevlerde, hangi fonksiyonlarda daha fazla talep görüyor?
2023-2024 son 2 senede daha çok şirketler doğal olarak yeni bir süreç olduğu için veya daha yeni konu gündeme geldiği için bu use case dediğimiz kullanım alanlarının çalışılması, bunun stratejisi ne olacak, nerelerde kullanabiliriz, nasıl bir program yapmamız, çalışanlarımızı, şirketimizi nasıl bu konuda eğitmeliyiz konularında biraz şey yaptılar. Bu da normal bir öğrenme süreci hepimiz için, bütün dünya için de, özellikle iş alemi için normal bir süreç. Ama bugün geldiğimiz noktada görüyoruz ki şirketler gerçekten Agentic AI dediğimiz yapay zeka ajanlarını, yani bir işi başlayıp bitirebilen, bir işi sonuçlandırabilen, kendi kendine iş yapabilen yapay zeka uygulamalarını fiilen kullanıyorlar. Yani artık şirketlerin şöyle bir tahammülü kalmadı diyelim. En azından bu işi dijital olgunluğunu belirli seviyeye taşımış firmaların. Hani hala biraz daha çalıştay yapalım, biraz daha yapay zeka çalıştayı yapalım ve neymiş bunun faydaları diye araştıralım noktasını geçtiler. Gerçekten artık çalışan uygulamaları gördükçe aslında bir öncesini unutmuş oluyorsunuz.
Artık uygulama safhasına geçti.
Bu şey gibi. Yani internetten öncesini nasıl çalışmanlar şu anda hatırlamıyorlar.
Evet, sanki hep hayatımıza varmış gibi düşünüyoruz.
Sanki hep varmış gibi oluyor.
Evet.
Onu bir kere kullanmaya başladığınız zaman ve haftalar içerisinde onun da gelişerek performansının arttığını gördüğünüz zaman Bir önceki şeyi artık düşünmüyorsunuz. Yani örnekler yazayım. Örnekleri vermek istemiyorum. İşte çok iyi kod yazıyor, kod yazma işinde belirli şey yaptı. O artık zaten kabullenilmiş, geleneksel bir yer. Tabii ki zayıf yanları var, kuvvetli yanları var ama zaman kazandırdığı gerçek. Biraz daha basit Agentic AI'ya ilişkin örnekler vermekte fayda var. Herhangi bir alan seçebiliriz. Yani şirketin back office dediğimiz tüm fonksiyonları da olabilir. Müşteriye değen tarafları da, imalata değen tarafı da olabilir. Mesela aynen işte satış diye konuşalım şimdi.
Satış, tedarik zinciri.
Call center'da müşteriyi dinleyen, müşteriye konuşan chatbotlar oluştu. Zaten bu başarıyla da ilerleyecek, devam da edecek. Ama müşteriye sadece cevap vermek yerine müşteriden gelen talebe ilişkin içeride gerekli kayıtları açan, o kayıtları ilgili kişiye ileten, o ilgili kişiden aldığı cevabı ondan sonra teklif metnine döken, kişisel teklifler oluşturup onu müşteriye geri mail atan. Yani gerçekten aslında bir ön satışçının yaptığı faaliyetleri birebir yapabilen şu anda şeyler var.
Bu baya baya bir çalışan demek aslında.
Tabii baya baya bir çalışan şey var. Veya mesela muhasebe tarafında. Bir şirket düşünün, yurt dışından binlerce fatura geliyor. Farklı farklı ülkelerden. Her birinin formatı farklı. Şimdi bu faturaları alalım. Hepsini tek bir formata koyalım. Bu zaten yapılabilen bir şey. Yapay zeka bunu yapılıyor. Sonra bunu aldıktan sonra ben bunun ülkelerine bakayım, vergi rejimlerine bakayım, vergi oranlarını belirleyeyim. Bunu da yapabiliyor. Sonra bununla ilgili gideyim muhasebe kaydımı atayım. Attığım kayıtların özetinde yöneticime mail atayım. Bu bir kişinin yapacağı iş normal şartlarda. Şu anda Agentic AI'yi kurduğunuz zaman birden fazla kaynağa bağlanıp adımları da tanımladığınız zaman aynı robotik proses otomasyonunda olduğu gibi bu sürecin hepsini yapabiliyor. Bir ekstra özelliği de aradaki o mevzuatla ilgili yorumlarını da yapıp faturadaki kelimelerden de ne hizmet olduğunu çıkarabiliyor. Çünkü düşünün, bir Türkçemizi düşünün ya da herhangi bir dili düşünün. Fatura içerisinde binlerce sözcük olabilir. Yani binlerce kelimeyi seçmiş olabilir karşı taraf. Sorgusal bazlı bir şey yaparsanız başarınız düşecektir tanımak anlamında. Ama yapay zeka dili bildiği için, dil modellerini kullandığı için bunları yapıyor. Bunun gibi şirketlerin kullandığı onlarca şu anda yapay zeka agent'ı dediğimiz şey hayata geçti, çalışıyor. Satın alma departmanı bir agent yaratıyor, bir yapay zeka uygulaması yaratıyor, eğitiyor. Yapılan bütün satın almaların sözleşmelerinin yapılması. Yapay zeka bu sözleşmeyi oluşturuyor. Bu sözleşmeyi hedef belirliyor.
Önce bir hedef belirliyor herhalde onun için. Hı.
Nasıl yapacağım? Şirketin ana sözleşme formatı nedir? O sözleşme, satın almayla yapılan anlaşma nedir? Sistemden buna bakıyor. Sözleşmeyi oluşturuyor. Sözleşmede mevzuata ilişkin bir tadilat gerekiyorsa, risk gerekiyorsa bunu belirliyor. İnsan görüşü almak için süreci durduruyor, insana gönderiyor. Burada çünkü şirket kural olarak diyebilir ki bu aşamada sözleşmenin bir kontrolünün insan tarafından yapılması diye bir karar alınmış olabilir. Şu örneği şundan veriyorum. Süreç illa baştan sona bir yapay zeka tarafından yapılmak zorunda değil. Sürecin belirli noktalarında ajan durdurup ben burada insan müdahalesi almam gerekiyor ya da almak istiyorum diyerek Sistem işlemi durdurup ilgili kişiye de iletişime geçebilir.
İnsan müdahalesi olabilir.
Daha sonra sürecin bittikten sonra raporlamasını yapabilir. Biz satışta, insan kaynaklarında, muhasebede gerçekten çalışır gördüğümüz yapay zeka agentlarını şu anda görüyoruz.
Bu söylediklerinizden şöyle bir şey hayal ediyorum gerçekten. Belki önümüzdeki dönemde işte böyle çeşitli fonksiyonlarda, şirketlerde çalışan ekiplerin belki bir kısmı yapay zeka ajanları olacak, bir kısmı da insanlar olacak ve neredeyse bu dijital yapıyla insanlar beraber çalışıyor, ortak bir ekip gibi hareket ediyor olacaklar.
Yapay zeka iş arkadaşı gibi bir terim var.
Evet.
AI Colleagues. Burada bir konu şeye aslında biraz sekiyor. Yapay zeka görev bazlı işler. Yani işte şu işi yap, şu çeviriyi yap, şu dokümanı oluştur gibi işlerimiz var. Bunun dışında bir de persona bazlı yapay zeka uygulamalarına kayış var. Yani meslektaşım, iş arkadaşımı yapay zeka olarak yaratmak. Bir uygulama yaratabilirsiniz yapay zeka kullanan. İşte insan kaynaklarında performans analizlerini her sene yapan bir uygulama yazabilirsiniz. Öğretirsiniz. İşte bizim şirket performans kriterlerimiz bunlardır. CV'lere bakacaksın. Bu sene yaptığı işlerin sonucuna bakacaksın diye öğretebilirsiniz sisteme. En azından belirli bölümlerini başarıyla yapabilir. Ya da bir sonraki aşamayı düşünebilirsiniz. Ben gerçekten bizim şirketimizin insan kaynakları süreçlerinin hepsini bilen, insan kaynakları ile ilgili eğitimleri almış. Yani ödüllendirme, performans yönetimi, şirket kuralları, etik kurallar gibi kuralları öğrenmiş bir persona yaratmak istiyorum diyebilirsiniz. Yani bir yapay zeka personası. Bir tanesinde görev bazlı çalıştırabilirsiniz. Öbür günde ise birden fazla görevi üstlenmesini sağlayabilirsiniz. Şu anda aslında istenen şey kolay kazanımlar. Hızlı hızlı proje yapıp işleri çözen yapay zeka agentlarını koyalım. Ama bir sonraki seviye gerçekten persona yaratalım. Finans yapay zekası, muhasebe yapay zekası, satın alma, İK diye bütün şirket süreçlerini bilen ama o alanda uzmanlaşmış yapay zeka botları.
Peki bu yapay zeka ajanları şimdi insan dahiliyetinin giderek azaldığı iş süreçlerini yönetebiliyor olacaklar. İşte önce hedefleri koyacaklar, daha sonra ona göre çeşitli tercihler yapacaklar, karar verecekler. Ulaştıkları sonuca göre belki o süreci tekrar bir gözden geçirip çeşitli iyileştirmeler yapacaklar. Bu tabii kulağa çok güzel geliyor ama diğer taraftan belli riskler de oluşturuyor mu? Özellikle işte şeffaflık, karar verme süreçleri, etik değerler gibi oradaki süreçler nasıl yönetilecek?
Evet, çok doğru. Her yeni teknolojide olduğu gibi, her işte olduğu gibi riskleri de beraberinde getiriyor. Bu riskleri yönetmek için hem akademi çalışıyor, hem teknoloji firmaları çalışıyor, dernekler çalışıyor, devletler çalışıyor. Ülkemizde de hazırlık var. Bununla ilgili komisyon var mecliste. Hazırlıklar yapılıyor. Avrupa Birliği'nde biliyorsunuz yasa çıktı. Önemli bir konu. Sadece mevzuat değil, güvenlik, siber güvenlik, etik, hatta insanlığın kültürel geleceğe dönük de değişimiyle de alakalı bir sürü endişe var.
Ama riskleri sıralayacak olursak, yapay zeka ajanları açısından söylüyorum, agents açısından söylüyorum. İnsanların yaptığı işlerde de geçerli. Mesela ben şimdi listeledim ne riskler var. Mevzuat önerileri hangi riskleri şey yapıyor ki kesinlikle karşılaması lazım hepimizin korunması için. Bu önemli. Bir, yapay zeka ajanı işi baştan sona yaparsa kontrol kaybı. Yani sistemler otonom olduğu için verdiği görevleri hangi yolla yapacaklarını her zaman bilemeyebiliriz. Önemli bir risk. Ama bunu bir insanın yaptığını düşün, aynı şey geçerli. Yani insanın orada da insan risk faktörü.
Orada insan bir risk faktörü sonuçta.
Kararların şeffaf olmaması, black box etkisi. Yani algoritmanın içerisinde bilmiyorsanız kararı neye göre verdiğini bilmiyorsunuz. Yani bir işte tekstil sektöründe çalışan bir yapay zeka botu, işte bir tane kırmızı bir tane beyaz şey geldi, kumaş geldi. İkisi de aynı kalitede. Hangisi seçeceğini kararını insan verirken bilinç altındaki bir kararla da verebilir. Yapay zeka tecrübeyle verebilir.
Ya da tecrübeyle verebilir o güne kadar.
Bir yapay zekada o kararı neye göre verdiğini o anda bilemeyebiliriz. Black box etkisi bu. Ama bu insan içine geçerli. İki ayrı insan koyduğunuzda o da biri öyle karar verebilir, biri öyle karar verebilir. Yani şeffaflık insanda da bir risk faktörü. Yanıltıcı görev yürütümü. O da şu. Yapay zeka algoritmaları bazen hedefe ulaşmak için olmayan cevabı da verdiği örnekleri yaşamışsınızdır. Ya da olmayan veriyi üretip o veri üzerinden cevap vermek. Bu maalesef insanda da geçerli. Yani insan da bazen bilmediği şeyi maalesef biliyormuş gibi söylüyor. Hukuki sorumluluk bu çok tartışılıyor. Yapay zeka agent'ı bir iş yaptı. Mesela bunun sorumluluğu kimde?
Bunun sorumluluğu kimde?
Kötü de bir sonuca yol açtı. Şirkette mi? Yapay zekayı yazan teknoloji firmasında mı? Kimde? Yani bunun sorumluluğu kimde? Bugün de bu soru aynı şey geçerli. Bugün de teknoloji firmalarının bize verdiği yazılımları kullanıyoruz. O yazılımlarla rezervasyon yapıyoruz, hasta bakımı yapıyoruz, yolcu taşıması yapıyoruz, uçakları uçuruyoruz. Bir sıkıntı olduğu zaman o şirket mi sorumlu, yazılımın sahibi mi sorumlu? Bugün de sıkıntılı. Ama yine de katılıyorum. Yeni bir alan olduğu için en baştan kuralların tekrar çalışılması lazım. Mevzuatın buna göre düzenlenmesi lazım. Bu olaylar olurken çok hızlı gelişiyor. Bizim de kendimizi hem evimizde, ailemizde hem iş yerimizde tabii ki korumamız lazım.
Bu belki şirketler açısından bir kurumsal dönüşüm, hatta kültürel dönüşüm ihtiyacı da getiriyor. Çünkü bir tarafta dediğiniz gibi regülasyonlar var, bir tarafta bu işin sorumluluk kısmı var. Dolayısıyla şirketlerin mevcut organizasyonel yapılarının da bu yeni çalışma biçimine bir şekilde hazırlanması gerekiyor ve insanların da kültürel olarak ve davranışsal olarak buna hazırlıklı olmaları gerekiyor herhalde.
Evet, ben bu konuyla ilgili biraz daha pozitif bakıyordum. Yani insanların bir şekilde en başta bir sorgulayacağını, ondan sonra da kullanmaya başlayacağını daha düşünüyordum ama rezistansın iki sebebi var, direnişin iki sebebi var burada. Bir, Çalıştırılıyor yapay zeka uygulaması. İstenen sonucu o anda vermiyor ve ya beceremiyormuş, bu bizim yaptığımızı yapamaz, risk alırız diye, yani kaliteyle alakalı bir şey var. Buna biraz daha hak veriyorum. Ama burada da şunu söylemek lazım. İnsanda da olduğu gibi o yapay zeka uygulamasını ne kadar eğitirsek, ne kadar veri beslersek, veri tabanını ne kadar düzenlersek o kadar daha iyi sonuç veriyor. O yüzden yanlış cevap vermek diye bir şey yok. Yanlış öğretim diye bir şey var belki. İkinci şey ise daha temel sebepler. Benim işim ne olacak? İşte biz ne iş yapacağız? Bu ekip ne yapacak?
Herkesin kafasındaki soru.
Bu da ikinci kısım. Yani bu ayrı bir konu. Bu gerçekten değişime karşı gelen bir konu. Tabii ki herkesin kendi, her firmanın veya çalışanın kendi hayatındaki durumuyla alakalı, ekonomiyle alakalı bir konu. Bu dönüşüm kısmı oraya şey yapabiliriz. Yani öbür taraftaki dönüşümdeki rezistans, ürünün kalitesini arttırırsınız, ikna edersiniz. Ama bu tarafta farklı bir şey söylemeniz lazım. Yani siz artık bu işi bu asistanla yaparak daha çok iş yapacaksınız ve daha az zaman harcayacaksınız. Zamanınızı daha yönetimsel işlere ayıracaksınız.
Daha verimli kullanacaksınız.
Daha verimli kullanacaksınız. Şu anda peşinden yetişemediğiniz, şirketin belki sizlere sunduğu işte eğitim faaliyeti olabilir, çeşitli başka faaliyeti, onlara ayıramadığınız zamanları daha rahat ayırabileceksiniz. Planlamaya, tahminlemeye ve kariyerde ilerleme noktasında kendine zaman ayırıp biraz içgörü yaratma kısımlarına daha çok zaman ayırabileceksiniz mesajlarını iyi vermek lazım. Uygulamayı başarıyla canlıya alıp 1-2 ay çalıştırdıktan sonra ister istemez şey kırılıyor. O direnç kırılıyor.
Direnç kırılıyor. Bir şekilde adaptasyon da sağlanıyor herhalde.
Bir şekilde adaptasyon sağlanıyor. Önemli olan o direnci kıracak şekilde proje yürütmemek. Önemli olan herkesi içine alıp hep beraber değişimi şey yapabilmek, sağlamak.
Cem Bey, çok teşekkür ediyorum gerçekten. Özellikle yapay zeka ajanlarının hayatımıza getirdiği değişiklikler, hem iş hayatının bunda nasıl etkileneceği hem belki kendi hayatlarımızın nasıl etkileneceğini konuştuk bugün. Önümüzdeki dönemde de anladığım kadarıyla bu konu çok daha fazla gündemde olacak. Dolayısıyla yepyeni bir çağa girdiğimizi söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Evet, Galata Sohbetleri'nin yeni bir bölümünde tekrar karşınızda olacağız.